Nedir flash cümleler, tespitler?
Az önce yapıldığı açıklama Profesör Doktor Serhat Ünal ve Profesör Doktor Mine Durusu Tanrıöver açıklamalar yaptı. Bu aslında çalışma Sinovac ve Turkovac aşısının karşılaştırmalı çalışmasıydı. Uzun bir süre bu çalışma devam ediyordu. 27 Aralık tarihinde çalışmanın kodları kırıldı ve artık değerlendirme yapılmış oldu. Bu kapsamda çalışmada 1182 gönüllünün etkinlik analizi yapılmış oldu. Dahil edilmiş oldu bu gönüllüler ve gönüllülerin %73'ü erkek, sağlıklı genç gönüllü popülasyonuydu. Kalanı ise kadındı. Süre 108 gündü. Tabii detaylar da verildi. Turkovac ne kadar etkili, Sinovac aşısı ne kadar etkili? Buna göre Turkovac sonrası hastaneye yatanların hepsi sağlıklı bir şekilde taburcu edildi. Sadece 3 kişi hastaneye yatmış oldu. Her iki grupta da ileri evre yan etkiye rastlanmadığını belirtti iki profesör de. Turkovac'ta Sinovac'ta Sinovac kadar etkin ve güvenilir. Ayrıca karşılaştırmalı çalışmada koronavirüs vaka oranı Sinovac'ta %8,96 iken Turkovac'ta %4,55 sayılarla ifade edecek olursak Sinovac'ta 45 vaka, Turkovac'ta 23 vaka görüldü. Her ikisinde de, her iki tarafta da yaklaşık 500'er gönüllü vardı ve bu sonuçlar ortaya çıkmış oldu. Böylece %49 daha etkin olduğu belirtildi Turkovac'ın Sinovac aşısına göre. Tekrar edelim, her iki aşının da etkin ve güvenilir olduğunun altı çizildi ve hastaneye yatışlarda özellikle sadece 3 kişinin hastaneye yattığını ve sonrasında bu kişilerin sağlıklı bir şekilde taburcu edildiğine dikkat çekildi diyelim. Sözü tekrar size bırakalım.